Ben öldürttüm Boran'ı, ben öldürttüm.
Canavarsın sen!
Evlat acısı nedir? Göreceksiniz ulan! O senin torunun!
Doğru. Doğru. Beni uçurumdan attığın gün Boran benim karnımdaydı.
Herkese merhaba. Ecmel soyunun tükendiğini düşünecek ve intikam almak için Deniz'i öldürmek isteyecek. Sadakat ve Cihan, Deniz'i kurtarmak için gerçeği anlatacak. Ecmel'e lanet olsun. Ecmel kirli ellerini Şahin, Nare, Cihan ve ailesinden uzak tutsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğenerek yalnız bırakmasın lütfen. Ecmel, Boran'ı öldürdüğünü itiraf edecek ve Ecmel evladının katili olduğunu düşünecek. Boran, Cihan ve Alya aşkını öğrenecek ve ihanete uğradığını düşünecek. Cihan, Şahin için sahte bir cenaze töreni düzenleyecek. Cihan bugünden sonra sevdiklerine kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğini söyleyecek. Bakalım Boran'ın uyandığını öğrendiğinde Cihan ve Alya nasıl hissedecekler? Herkese iyi seyirler.